Diplomatik kaynaklardan edindiğimiz bir haber, artık Suudi Arabistan askeri de İncirlik'te konuşlanmaya başladı. Suudi Arabistan askerlerini taşıyan iki askeri uçak dün değil önceki gün Salı günü İncirlik üssüne iniş yaptı. İncirlik üssüne inen iki C-130 uçağında 30 kadar Suudi Arabistan Hava Kuvvetleri askeri vardı. Bu 30 Suudi Arabistan Hava Kuvvetleri askeri aslında öncü bir birlik, hazırlık yapacak olan bir birlik. Neye hazırlık yapacaklar? Savaşan jetlere hazırlık yapacaklar. Onlar da yarın gelecekler. Yarın Adana'da bulunan İncirlik Hava Üssü'ne Suudi Arabistan Hava Kuvvetleri'ne bağlı ilk muharip savaş uçakları yarından itibaren konuşlanmaya başlayacak. Yarın 4 adet F-15 uçağı Adana İncirlik Hava Üssü'ne inecek. 2 gün önce iki askeri kargo uçağıyla İncirlik Üssü'ne gelen Suudi Arabistan askerleri yanlarında bazı malzemeleri, kuşkusuz içinde cephanede olan bazı malzemeleri İncirlik Üssü'ne getirdiler. İşte bunlar, bu malzemeler hem uçakların yer işlemlerinde kullanılacak hem de bu askerler uçakların konuşlanmasında gerekli hazırlık çalışmasını yapacak. Şu anda 30 kadar Suudi Arabistan askerinin İncirlik Üssü'nde bu hazırlıkları yaptığını diplomatik kaynaklardan edindik. 4 F-15 uçağı yarından itibaren İncirlik Hava Üssü'nde, Suudi Arabistan uçakları İncirlik Hava Üssü'nde konuşlanmış olacak. Ateşkes tartışmaları bir yana, artık Suriye hava sahasında İncirlik'ten kalkacak Suudi Arabistan savaş jetleri de kullanılmaya başlayacak. Geçtiğimiz haftalarda Suudi Arabistan öncülüğündeki koalisyon güçlerinin sözcüsü Tuğgeneral Ahmet El Asiri bir açıklama yapmıştı. Brüksel'de varılan anlaşma gereği Suudi Arabistan uçaklarının Suriye'de IŞİD'e karşı hava operasyonlarına başlayacağını ve İncirlik'te ilk uçakların konuşlandığını söylemişti ama bu bilgi doğrulanmamıştı. O günlerde bu bilginin doğru olmadığını haberlerimizde yazmıştık. İlk uçaklar 2 gün önce Salı günü 2 adet C-130 kargo uçağı Adana'da konuşlu bulunan İncirlik üssüne indiler. 30 Suudi Arabistan Hava Kuvvetleri askerini beraberinde taşıyan bu uçaklar gelecek 4 F-15 uçağı için hazırlık yapmak üzere İncirlik Hava Üssü'ne indiler ve 30 Suudi Arabistan askeri şu anda İncirlik Hava Üssü'nde. Yarın 4 F-15 uçağı gelecek ve artık yarından itibaren Suudi Arabistan hava sahasında, özür diliyorum, Suriye hava sahasında Suudi Arabistan uçakları da bir oyuncu olarak yer almaya başlayacak. Ahu Özyurt.